Senin ne kadar uzunmuşsun. Bakalım. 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 Görelim ne kadar uzunmuşsun. Allah, çok uzun değilsin. Şimdi ne kadarım? Hadi de uzun değilsin. Ben çıkayım da sana uzansın. Ne bak? Uzanıyor. Uzan. Uzan bu. Uzan, uzan. O kadına. Hala da kısasın. Sen nasıl öyle görüyorsun? Nasıl öyle bir şey kalkıyorsun? Ondan şimdi çok güzel. Ha, bebek miyim? Hayır. Ya bana neden kısa diyorsun? Ya. Şimdi bir tane daha koyayım da görelim ne kadar uzunmuşsun. Bakayım. Uzun değilsin. Bulutlara kadar çıktım alem. Evet. <laughs> Kavam öldürürüm. Dostlar bak. Kısasan kısasan deyilmekte bası uzaya çatacaq. Onu kandırır ki uzaya çatsın bası ölsün. Elə eləyir. Baxaq görək nə qədər uzuna. Baxın. Çox qısasan. Allah! Sen ne yaptın sen olsun bana?
Bana yaptı ya, bana yaptı ya. Ya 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 ya.
Şimdi birazcık daha uzanayım da.
Sevmedin ya.
Şimdi bu. Şimdi
Abi. Abi.
Kısasın, çok kısasın. Anne. Nasıl ben kısayım?
Ada.
O kadar da çok seviyorsun ki şarkımızı. Nasıl? Nasıl? Konuşabiliyorsun aslında bebeksin. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ben babayım bilmiyor musun? Küçük bebek babasıyım ben. Değilsin. Şimdi.